Sinetech'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz Mi Box tarzı cihazların gücünü ortaya çıkaran şey market dışından yüklediğimiz ve üçüncü nesil geliştiricilerin ürettiği ekstra uygulamalar. Yani market içinde sınırlı kaldığınız zaman hep üyelik gerektiren, ücret gerektiren uygulamaları kullanmak zorundasınız. Ancak marketin dışına çıktığınız zaman inanılmaz bir uygulama arşiviyle karşılaşıyorsunuz ki bu kanalın zaten en büyük amaçlarından bir tanesi sizi bu ücretsiz uygulamalarla buluşturmak. Uygulama geliştiricilerle uygulamayı kullanmak isteyenler arasında bir köprü kurmak gibi bir misyon edindik açıkçası. Ama Google'da bir yandan Android'in geliştiricisi olan Google bir yandan bu tarz bir kullanımı engellemek için elinden geleni yapıyor. Mesela öncelikle tarayıcı kullanımını kısıtlandırmaya çalışmıyor. Düşünün, kendi geliştirdiği Chrome'un dahi Mi Box'la uyumlu ya da bu tarz cihazlarla uyumlu bir sürümü yok. Chrome yüklemek istiyorsanız marketin dışına çıkmak zorundasınız. Tabii ki market dışına çıktığı zaman her videoda mutlaka söylemeye çalışıyorum. İndirdiğiniz tüm market dışı uygulamaları mutlaka test edin arkadaşlar. Biliyorsunuz marketin içinde yayınlanan uygulamalarda dahi sorun çıkabiliyorken market dışında çok çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Hep söylüyorum, Android özgürlük demek, market dışı uygulama yükleyebilmek gerçekten bizim için çok büyük bir avantaj. Gerekli önlemleri aldıktan sonra bu cihazların ve tabii ki Android tabletlerin, telefonların keyfi kat kat artıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz de herhalde aynı düşünüyorsunuzdur. Ancak market dışına çıktığımız zaman özellikle Mi Box tarzı cihazlarda önümüze bir engel daha çıkıyor. Bakın uygulamalar menüsüne geliyorum. Tüm uygulamaları göster dediğim zaman altı, on iki, on beş tane uygulama gözüküyor. Ancak benim önümde bir liste var. Bu listedeki uygulamaların pek çoğunu ben burada göremiyorum. Dolayısıyla bana şu soru çok fazla geliyor. Abi videonu izledim, Chrome yükledim ancak göremiyorum. Videonu izledim, X bu uygulamayı yükledim ancak bakıyorum hiçbir yerde bulamıyorum. Ben bu uygulamayı nasıl çalıştıracağım? Bu konuyla alakalı pek çok video var tabii ki. Çeşitli launcher'lar kurduk. Ben Projectivy Launcher default olarak kullanıyorum bu cihazımda. Ancak arayüzü ben değiştirmek istemiyorum. Basit bir şekilde cihazıma yüklü tüm uygulamayı görmek istiyorum diyenler için yine daha önce tanıttığımız ancak bugün ekstra bir şekilde daha kolay çalıştıracağımız bir uygulamaya bakacağız arkadaşlar. O da Sideload Launcher. Bakın şu an ekrandaki uygulamalara bakın. Ben cihazın yüklü uygulamayı size göstermek istiyorum. Cihazın ayarlarına girdiğim zaman önümde de liste var. Onları ben not aldım. Tüm uygulamaları göster dediğim zaman Bilgin o listede gözüküyor. İkonu gözükmese de. Button Mapper o listede gözüküyor. C X gözüküyor. Ancak gölge o listede yok arkadaşlar. Gölgeyi çalıştırmak isterseniz bir launcher kullanmıyorsanız buraya gelip aç demeniz lazım. Yine aynı şekilde I N G de o listede yok. Biraz aşağı ineyim. Bu uygulama da N T V Gold uygulaması da o listede yok. Opera yok. Chrome yüklü olsa Chrome da olmayacaktı. Biraz aşağı ineyim. Bu uygulama da yok. Yine o listede göremiyorsunuz. Yine bunu uygulama çalıştırmak için buraya gelip aç demeniz lazım. Ancak bu noktada dediğim gibi launcher'lar işimizi görüyor. Bugün çok basit bir launcher göstereceğim. En güzel tarafı marketten direkt indirebiliyorsunuz. Bu launcher'ı bize hatırlatan Cüneyt Baş arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Aslında bu kanalda videosu vardı ancak tekrar daha basit bir kullanım için size bu videoyu çekmek istedim. Dediğim gibi launcher markette var ancak Mi Box'ta bu kendi orijinal arayüzünde direkt marketi de çalıştıramıyorsunuz. Uygulamalı menüsüne gelip burada arama yapmanız lazım. Hemen şurada Sideload yazarak arama yapmak istiyorum. Sideload yazdım, ara dedim. Benim markette doğru uygulamayı göster. Düşünün, market uygulamasını dahi direkt çalıştıramıyorsunuz. Sideload Launcher'ı hemen cihazımı yüklemek istiyorum. Dediğim gibi çok basit bir uygulama. Tek bir işlevi var. Herhangi bir ayarı yok. Herhangi bir özelleştirmesi yok. Arka plan değiştirme yok. Hiçbir şey yok. Sadece basit bir şekilde işini mükemmel bir şekilde yapıyor. Cihazda yüklü uygulamaları gösteriyor. Bakın aç dediğim zaman Android'in eski bir sürüm için yapılmıştır diyor. Sorun yok, tamam diyoruz. Az önce göremediğim gölgeyi burada görüyorum. Az önce göremediğim bu uygulamayı burada görüyorum. Az önce göremediğim Opera'yı görüyorum. Bunu görüyorum. Wafi yine hani direkt tıklayıp çalıştırdığım bir uygulama değil ancak yine listede olmayan bu uygulamayı burada görüyorum. Google Play Store'u cihazın içinde açamıyorduk ama buradan açabiliriz. Yine aynı şekilde I N G de burada var. Sideload Launcher bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde işini görüyor. Normalde kullanımı şu şekilde: ana ekrana Sideload Launcher'ı alabilirsiniz. İşte şöyle geldim. Taşı dedim. Başa alayım hatta. Ana ekrana geldiğim zaman açmak istediğim bir uygulama varsa Sideload Launcher çalıştırarak bu listeden uygulamayı açabilirim. Ancak bunun daha pratik bir yöntemi var. Sideload Launcher tıklamanızı gerektirmeyen, kumandanızdaki bir tuşu Sideload Launcher çalıştıracak şekilde ayarlayabileceğimiz bir yöntem var. Bunun için bence her cihazda yüklü olması gereken Button Mapper'ı kullanacağız. Button Mapper'ın detaylı videosu kanalda var. O videoyu izleyerek Button Mapper'ın bazı ayarları yapılması gerekiyor. O ayarları yapmanız lazım. Ancak ben basit bir şekilde bu videoda da Button Mapper'ı kullanarak Sideload Launcher'ı kolay bir şekilde çalıştıracağım. Uygulamayı açıyorum. Diyorum ki ana ekran tuşunun üstüne geldim. Bu tuşu özelleştir diyorum. Şimdi burada bakın bana üç tane seçenek sunuyor. Bir tanesi tek dokunma. Yani tuşa tek tıkladığım zaman ne yapacak? Onu hiç değiştirmeyeyim. Ana ekran olarak görevini yapsın. Çift dokunma yaptığı zaman da diyorum ki uygulamalar menüsünde sen bana Sideload Launcher çalıştır. İşte burada. Yine uzun basmaya da bir özellik atayabilirim ancak şu an için bir şey yapmayacağım. Şimdi bakın ana ekran tuşuna bir kere bastım. Bu ekran karşıma geldi. Şimdi ben bir uygulama çalışacağım ve burada göremiyorum. Dedim ki ana ekran düzenim de bozulsun istemiyorum. Çift tıkladım. Sideload Launcher otomatik olarak açıldı arkadaşlar. Artık burada az önce göremediğim uygulamaları çalıştırma şansım var. İstiyorsanız tam tersini de yapabilirsiniz. Yani ana ekran tuşuna bastığınız zaman bu ekran gelebilir. Çift tıkladığınız zaman ana ekrana geri gidebilirsiniz. Burada tamamen nasıl yapacağınıza karar vermek size kalmış. Ben bu şekilde bir kullanım daha mantıklı buluyorum. Çünkü hem bu ekranı görmek istiyorsam hem de arada bir Sideload Launcher çalıştırmak istiyorsam buraya gel aç yapmaya gerek yok. Çift tıkladığım zaman Sideload Launcher karşıma ve ben burada işte atıyorum gölgeyi buradan çalıştırabilirim. İşte her şey bu kadar basit. Button Mapper'ın kurulumu ve ayarlarıyla alakalı Button Mapper özel videoyu lütfen izleyin. Birkaç tane ayar yapmanız lazım. Onları da basit bir şekilde yaparak Button Mapper'ı başka pek çok amaçla kullanabilirsiniz. Kısa ancak faydalı olduğunu düşündüğüm bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sideload Launcher özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Ancak tekrar ediyorum, kanalda pek çok launcher videosu var. Onlardan bir tanesi daha fazla hoşunuza giderse o uygulamayı kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi Projectivy Launcher kullanıyorum.
Ben Mi Box'ın arayüzünü asla görmek istemiyorum. Burada istediğim kadar uygulamayı istediğim sırayla, istediğim kategorilerde kendim ayarlıyorum. Onunla alakalı da Projective Launcher videosunu izleyebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi kanal desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi ve videoları onlarla paylaşmayı unutmayın. Aklınıza gelen her konuda bana mail atabilirsiniz. Beğendiğiniz ya da kendi geliştirdiğiniz uygulamalar varsa onları bana indirme linkiyle beraber gönderin. Videolarını çekiyorum. Herhangi bir karşılık beklemiyorum. O uygulama destek oluyorum ve bir anda binlerce daha fazla kullanıcı uygulamaları kullanmaya başlıyor. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.